Merhabalar, e, mağazayı satmadan şöyle bir e, göstereyim dedim. Çünkü anlaştık artık müşteriyle. Mağazamız böyle Jesus Necklace Store diye e, haç kolye mağazası. Çünkü Avrupa'da, Amerika'da e, herkesin taktığı, günlük hayatta kullandığı bir üründü. Gideceğini düşündüm. Böyle bir mağaza yaptım. Şöyle basit bir e, ana sayfada e, banner resmi var. Altına böyle e, işte Reflect Your Style diye basit bir sloganımız var. İşte mağazada Oberlo ile AliExpress'ten yüklediğim ürünler. Oberlo'nun ayarları sayesinde işte on yedi doksan dokuzdan on doksan dokuza indirim olmuş. İşte beş doksan dokuzdan üç doksan dokuza indirim olmuş gibi görünüyor. Böyle görünmesini sağlıyor Oberlo ayarlarıyla. Ana sayfada yaklaşık on iki tane, hatta tam on iki tane resim var. Toplamda bu mağazada e, yirmi bir ürün yüklemişim. Şöyle altta yine resimler, bannerlar, Google'dan bulabileceğiniz görsellerden e, resimler ekleyebiliyorsunuz. Zaten ücretsiz temalarda da böyle resimler mevcut ama beğenmezseniz Google'dan da basit şekilde böyle aratıp bulabiliyorsunuz. Böyle buraya sloganlar yazabilirsiniz. Ee, böyle burada satış koşulları, iade koşulları gibi işte, e, politikalar var. Şöyle kısaca göstereyim. Yasal sözleşmeler. Bunları e, sitelerden, başkalarının hesaplarından bulup kopyalayabilirsiniz. Çok önemli değil. Sadece var olsun yeter, bulunsun yeter hesabın altında. İşte dediğim gibi satılmasına en çok e, sebep olan şeylerden biri Facebook, Instagram e, sayfaları. Onları da şöyle kısaca göstereyim. Sosyal medya hesabı olması ve e, sitede şöyle bir logo, basit de olsa böyle bir logo yaptım. Logoların olması. Şöyle yine basit bir Facebook sayfası. Sayfayı buraya bağlıyorsunuz. Burada ürünleriniz görünebiliyor. Bu şekilde. Yine Instagram'da tabii takipçi ve gönderisi yok şu an, çok üstüne düşmedim. Zaten o yüzden e, bu fiyatlarda satılıyor. Yoksa daha pahalıya satmak mümkün. Facebook ve Instagram sayfalarını. Bu şekilde de e, Exchange'de mağazanızı satılığa koyuyorsunuz. Ben bu mağazayı doksan dokuz dolar demişim. doksan dokuz dolardan satılığa koymuşum ama bayağı oldu ben bu mağazayı yapalı, öyle yapıp koymuştum. Çok da ilgilenmemiştim yani. İlk yaptığım mağazaydı hatta bu benim. Ee, üstünden bayağı geçti. Şu ürünler hala aktif mi bilmiyorum mesela. AliExpress'te hala bu stoklarda var mı bilmiyorum. Alan kişi bunlarla uğraşacak şu an değiştirmek için. Yeni ürünler yüklemek için. Ee, o yüzden ona rağmen e, pazarlık etti tabii ki biraz. Şöyle ürünleri de göstereyim. yirmi bir ürün var. Katalogdan e, ürünleriniz böyle üç, zaten üç sayfa var şurada göreceğiniz üzere. Çok böyle detaylı alt başlıklar yok.
Ee, şöyle ürünleri üç sayfada listelemişiz. Bunu da ayarlarınızı siz yapabiliyorsunuz. Hepsi tek sayfada çıkabilir. İşte bir sayfada beş ürün, on ürün çıksın gibi. Arkada da Eylül Deniz'in oyunları. Burada alt kategoriler yapabilirsiniz normalde. Benim az ürünü zaten ve tek çeşit ürün olduğu için all necklace dedim. Tüm kolyeler, tüm haçlar. O şekilde yaptık. Bu şekilde mağazaya yazdıktan sonra e, Exchange Marketplace nokta com'da satışa koyduk. doksan dokuz dolardan. Şöyle aşağıda kısa bilgileri var. Ee, daha sonra da şuradan e, mağazadan da müşteriyle mesaj atmış bana. E, bu dün akşam, yok sabah, bu, dün akşam tabii dört otuz birde atmış. İlk böyle yazışmaya başladık. Birazcık e, Sabrina ile pazarlıklar ettik. Tabii bu sizin artık satış pazarlama yeteneğinize kalmış. O ilk başta e, elli dolar önerdi mağazaya. Ben de elli doların hani çok düşük olduğunu, en azından seksen dolar olsun diye biraz zorladım. Sonrasında e, orta yolu bulduk. altmış beş dolarda anlaştık. Ben de fiyatını kabul ettiğimi, mail adresini atarsa işte transaction ödeme e, bilgisi göndereceğimi söyledim. Bu şekilde e, escrow kullanıyoruz. Escrow'dan da ödememizi hesabımıza alabiliyoruz. Şu an sadece onun e, mail adresini göndermesini bekliyorum. Bu şekilde altmış beş dolardan bugünün kuruyla da iyi para. Yani bugün yedi lira on kuruştu dolar çarpı altmış beş dolar dediğimizde dört yüz altmış bir buçuk lira. Allah bereket versin. Bugün evdeydim. Evden dört yüz altmış bir lira, dört yüz altmış bir buçuk lira hatta bir kazancımız oldu. Böyle basit, bir iki saatte uğraştığım bir mağaza ile siz de yapabilirsiniz. Göstermek istedim mağazayı teslim etmeden. Görüşmek üzere.